Size merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Toca Life oynayacağız. Yanımda arkadaşım var Şükran. Hadi başlayalım.
Tamam. Şimdi tabletten açıyoruz.
Nasıl?
Bugün cuma hediyesi de geldi.
Güzelim değil mi?
Şöyle.
Göster.
Şimdi açacağız. Şimdi ilk önce evet.
Bastın mı? Bastın. Dur baş. Dur. Evet.
Evet, şimdi ben ev almaya çalıştım. Yani paralı evlerden almaya çalıştım ama olmadı. Şimdi bu eski evi yapacağız sizinle birlikte.
Olmadı.
Bir dakika. <laughs> Tablet kapandı bir saniye.
Tabletini açsana. Kediye bak.
Şuraya bakmayın.
Tamam, bakmıyoruz. Yaptın.
Yaptım.
Tamam.
Şimdi açılsın.
Açıldı.
Şimdi eve giriyoruz. Bir gün önce biz Aslı'yla konuşmuştuk. O yüzden evimi sıfırladım.
Evet.
Evimi baştan yaratacağız Aslı'yla birlikte arkadaşlar. Şimdi bunun açılması zaten 2 saat.
Ama dur, ücretsiz hediye gelmişti.
Tam onu sonra alırız. Kız dizlerimi gösterme.
Hayır. Tamam. Kamerada bir sabit olsun. Açık.
<laughs> Vurdun açıldı.
Benim şansım.
Evet, ben böyle her yeri şey yaptığım için biliyorsunuz böyle ilk başta eşyalar kalıyor. Şimdi biz bunları sıfırlayacağız.
Sıfırla. Allah.
Kız.
Kameraya dokunmadan sıfırla.
Göremiyorum ben şu an kameradan bakıyorum ya, o yüzden.
Kameradan bak o zaman.
Yani şimdi tek tek <laughs> böyle yapacağız.
Tek tek. İlk önce eşyaları alalım.
Teker teker. Tam bir dakika bir yapalım.
Lambayı silmeyin. Lambayı niye siliyorsun?
Bir şey olmaz.
Akşam olursa bak görürüz.
Tekrar yapacağız zaten.
Ben bir tane telefon hilesi biliyorum arkadaşlar. Onu yapacağım Şükran'a. O bilmiyor.
Evet ama bize özel. Yani biz aramızda. Hiç kimse söylemeyeceğiz hiç kimseye. Tam zaten bir tane radyo var tek.
Radyoda kalsın, müzik dinleriz. Çok sıkıcı oluyor öyle.
Tamam. Tamam hadi. Ay kameradan bakıyorum ya. Dur buradan bakayım. He.
Dur, yandan bakabilirsin.
Tamam.
Tamam mı?
Şimdi gidelim eşyaları almaya.
Bak orası banyo olacak.
Tam bura banyo olacak.
Şurası mutfak olacak.
Bura mutfak olacak. Burası salon.
Burası salon, orası da yatak odası. Unutma ha. Her şeyi unut.
Tamam.
Gidelim. İlk başta nereye gidelim? Ne yapalım?
Ama sende çocuk yok. Bende çocuk var. Çocukları nasıl oda yapacağız?
Bana ne? Onlar apartmanda kalsın.
Tamam.
Ne yapalım? Dur ilk önce hediye alalım.
Hem hediye alalım ilk önce.
Merak ettim. Ben biliyorum.
Bakalım neler gelmiş.
Ben biliyorum ama. Ben biliyorum ama söylemeyeceğim.
Söyleme, ben de merak ediyorum. <laughs>
Evde açtım çünkü. Ay Toca Life çok güzel ya. Çok beğeniyorum.
Evet, ben de çok seviyorum. Şöyle kamerayı düzgün bir <laughs> şekilde.
Okey.
Tamam.
He, 2 saat aç. He, vuracaktım. Evet bakalım arkadaşlar. Burası dağınık, kusura bakmayın.
Her şeyi dağınık yap.
Şimdi alıyoruz.
Bas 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 bas. Kaç tane geldi?
Bilmiyorum.
Ben de o hediyeden evet.
Bir tane mi? Açıyorum. <laughs>
Ben bir şey yaptım. Çıktım geri girdim. Yine aynı hediye geldi. Bunu evime koydum ve 2 tane oldu.
Ben de buna şimdi bir karton alalım, ona koyalım böyle. Buradan da eski eşyalarımı alayım. He, şuna koyalım.
Oo, bir sürü eşyan var. Her şeyi de dağıtmışsın ya.
Evet. Ne yapayım? Tamam şimdi bu koalamızı. Ay koala diyorum.
Koala mı? Ben de diyorum bu ne diyor?
<laughs> Şaşırdım.
Flamingo. Böyle pembe.
Tamam. Şunu da alacağım.
Dur bir şey soracağım.
Şimdi.
Arkadaşlar neden flamingo pembedir? Ben biliyorum.
Neden?
Söyleyeyim mi, yengeç hediye için.
Şu ay bak ben kameradan bakıyorum ya, elim şey oluyor.
Ben yapayım mı?
Tamam hadi sen yap.
Üf, senin elin gözükmüyor.
Sen kameraya değil çünkü. Sen kameraya bakmıyorsun çünkü.
Aa, domuz. Haram. Yemeyelim. Karkırı.
Ha, kar küremiz.
Ya her şeyi boşaltmışsın çocuğum.
Ben mi?
Bak hiçbir şey kalmamış.
Demek ki buradalar. Gel buraya bakalım ilk önce.
Odaklan.
Tamam şimdi bir dur bir.
Wow.
Kız bir dur.
Vay. Tipe bak.
Şimdi
Tipe.
şu kurutma makinesini alalım bari.
Al.
Ağustos'u kamerayı.
O kurutma makinesi miydi? Ben onu daha yeni görüyorum.
Evet. <laughs> Kız.
Oo.
Allah'ım.
Sen tut kamerayı.
Şu gözlüğü.
Ah.
Ama ben nasıl eleyeceğim? Tamam sen yap ben çekeyim.
Ben senin bu tarafına geçeyim.
Ya kamerayı sabitleyelim bence. Böyle olmuyor.
Tavana mı sabitleyelim bak. Şöyle tavana mı sabitleyelim ya?
Dur dur ya. Bir ver kamerayı şimdi. Şu dönder.
Şimdi arkadaşlar biz bir durduralım, öyle geri gelelim.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Sonunda kararımızı aldık.
Evet. <laughs>
Ah dur tamam. Hadi oynat.
Tam şimdi hediyemizi aldık. Aa dur, oradaki şey yapıyorduk. Biz burada eşyaları topluyorduk.
Baya ama dur ben bir şey yapacağım.
Hı.
Dur tatlış bir şey yapacağım.
Bekliyoruz.
Eve gitmemiz lazım.
Tamam. Ya bence biz ilk önce evi kuralım, sonra eşyaları alalım. Daha iyi olmaz mı?
Tamam ama ben bir şey yaptıktan sonra yapabilir miyiz?
Hı.
Ah, eve gidiyoruz.
Çok fazla gözükmüyor bu arada arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ayarlayamıyorum.
Ayarlayamadık. Şu an <laughs>
Tamam böyle. Ben tutarım, sıkıntı değil. Tamam sen tut şimdilik.
şöyle.
Şöyle.
Elim titriyor.
Buradan şey alacağız. Salatalık alacağız.
Ve görüyorsunuz, şöyle yukarıdan yapayım. Şöyle banyo eşyalarından da bulaşık süngeri alacağız. Neden diyeceksiniz? Bakın şimdi izleyin.
Bir hile var çünkü.
Ben hileyi çok iyi biliyorum. O kızı, ay o adamı bulabilirsem. Sen ne yaptın o adama?
Bilmiyorum bak.
Ha şu. Bu gitsin. Başkasına veriyorum bunları. Ah, geldi. Tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Ve gidiyoruz. Bir yere gidiyoruz.
<laughs>
Çok güzel bir hile. Çok güzel oluyor vallahi.
Evet arkadaşlar, sizinle de paylaşıyoruz.
Çok tatlış oluyor. Buraya gidiyoruz. Çok tatlış bir şey oluyor.
İnşallah olur ama bilmiyoruz.
Olur olur. Ben de başkasından öğrendim. Toca Life çok güzel.
Evet, siz de oynayın.
Ondan iyi bir oyun yok. Sence var mı?
Bence de. Hadi.
Niye karanlık?
Ay, şey.
Ha. Niye olmuyorsun? Burada mı oluyor?
Ne oluyordu ki?
Hatırlamıyor musun? Sen gösterdin ya.
Bence yere koy.
Ya. Bu hile çok güzel oluyor. Adamın elinde olacak. Bu eline koyayım. Sen biliyorsun değil mi hile Şükran?
Hı hı.
Dur, elim çıkıyormuş 2 saattir. Yani bakayım ekranda. Yok, bu hile olmuyor. Ama ben yapmıştım bir ara. Acaba bundan mı? Bu iş yapsak?
Neyse. Boş verin arkadaşlar. <laughs> Olmuyor.
Yapamadım.
Biz
Ay, ne yaptın?
kendimiz yapacağız. Biraz da sen tut, şimdi ben yapacağım. Elim iyi mi?
İyi iyi. Kendimi de göstereyim. Arkadaşlar beni görsün.
Tamam, şimdi evimize giriyoruz. İlk önce evimizi yapacağız. Evi yaptıktan sonra eşyaları alacağız.
Tamam. Zaten
Ben öyle dedim. <laughs> Bizim hallerimiz.
Öf.
Hı, tamam. Şimdi ilk önce banyoyu yapalım.
Burada çok.
Asu gel. Şimdi birlikte yapıyoruz banyoyu. Şimdi bunu
Orası banyo mu? Ha tamam.
evet
Kameraya bakıyorum ya. Hadi.
buraya koyuyorum bunu.
Kameradan baktığım için biraz şey oluyor ya. Yanlış taraf sandım. <laughs> Banyo.
He, evet, yanlış taraf gibi gözüküyor.
Ama siz doğru tarafı görüyorsunuz.
Bir dakika ben şöyle ben böyle ayna da koyacaktım ama burada şey olduğu için olmuyor.
Hayır, onu şu tarafa koyacağım. Hayır. Ya bu kız ne yapıyor ya? Tut bir kamerayı. Tut. Kamerayı sakince tut. Bak. Bak ne yapıyoruz? Bunu buraya koyuyoruz. Her zamanki gibi. Bunu buraya. Sonra buraya aynamızı koyuyoruz. Aynamızı koymadan boşluk bırakıyoruz. Burası gelsin. Buradan buna basıyoruz. Öğrenmiş ol. Ah. Gitti. Böyle koyuyoruz. Bunu da biraz yaklaştırıyoruz. Üstte de bu havlular falan için bir yer koyuyoruz.
Evet. Ben unutmuşum <laughs> arkadaşlar.
Dur, tuvaleti de ben yapayım. Tuvaleti ben yapayım. Sen bayağı unutmuşsun kız. Tuvalet burada. Şuradan çöp falan alalım. Çöp burada. Tuvalet kağıdı nerede? Burada mı? Evet, burada. Tuvalet kağıdımız da burada. Bizim unuttuğumuz bir şey olursa yorumlara yazarsınız, ekleriz.
Evet.
Tamam mı? Banyo bu kadar.
Evet, banyo bu kadar. Sadece eşya yapacağız. Bu kadar yani.
Elini çok da büyük gösterme, görmüyorlar. Tamam.
Eşyalarını yapacağız. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Mutfak eşyalarımız bunlar.
Mutfak çok basit.
Evet, şimdi
Hadi.
Asus mu yapsın yoksa <laughs> ben mi yapayım? Ben hatırlamıyorum çünkü arkadaşlar. Ya benim evim başkaydı.
Ben yapayım.
Ben de sildiğim için Asus'u hatırlıyor.
Ben yapayım.
Tamam, Asus yapsın. Ben çünkü evet ben tamam.
Sen eşyaları al. Kamerayı tutar mısın?
Arkadaşlar bu arada biz bu kamerayı aldığımızda bize tutacak vermediler. Biz alıyoruz herhalde onu ama biz almadık yani. Hep böyle elimizle tutuyoruz maalesef. Evet.
Her şeyi unutmuş gitmişsin. Dur, klasik. Ben her tarafa raf koyarım. O rafları da buradan alırım. Ah, küçük aldım. Ne yapıyorsun kız?
Ayağım yere şey oldu hani şey ya.
Dur, şundan.
Alabilirsem. Tamam. Dur. Sonra ne yapıyoruz? Şöyle yukarıdan geliyoruz. Pıtı pıtı pıtı. Sonra neresiydi? Mutfağı, klasik mutfağımızdan masa alıyoruz. Boş ver.
<laughs> Elini çok büyük gösterme, göremiyorlar çünkü.
Kaç kişi olacak?
Yani bir sayayım. Ama sen diyorsun ki öbür, yani çocuklar öbür evde kalsın diyorsun.
Evet. Çocuklar, anneler kalsın burada, çocuklar kalsın.
3 kişiler.
Tamam. Oturma odası.
<laughs>
Oturma odası zaten klasik. Oturma odasını herkes istediği gibi yapıyor. Ama benim bir yaptığım bir şey var. Şöyle yapıyorum. Sonra bunu alıp şuraya koyuyorum. Şuraya televizyon falan filan. Her yer doluyor. Neden buraları boş bırakıyorum? Çünkü ben buraları böyle eşyalar falan koyuyorum. Ama oraya bir tane bir şey koyuyorum. Nerede? Buradaydı. Şu değil. Hemen şuraya geliyoruz ve şöyle şunu alıyoruz. Al. Buraya koyuyorum.
Ama televizyon biraz yukarıda oldu diyecektim ve sen de düzelt.
Aşağı indirdim. Bu araya bir şeyler falan koyuyorum. Şuraları falan. Sonra şey yapıyorum. Buraya tablo koyuyorum. Böyle güzel bunu koyuyorum ben.
Hı hı.
Böyle. Klasik böyle. <laughs> Yani.
<laughs> Evet şimdi
Şuradaki radyoyu şuraya alalım. Güzel olsun. Şimdi yatak odasına geldik. Buradayken hangisi? Ranza mı?
yok bu. Yok.
Bu mu alacak? Çevirelim. Küçük.
Sen de mi bundan yapıyordun?
Ben genelde iki kişi olduğunda ranza kullanıyorum. Bunda ikisini aynı anda bıraktığında böyle yapabiliyorlar.
Aslında ben de 3 kişiler ama yani oda yok.
Bak bunda ne yapıyorsun biliyor musun? Üçler ya burada. Mesela bu ikisini yatırıyorsun. Bir tanesi boşta kalıyor. Bir tanesiyle ikisini aynı anda yatırıyorsun. Üçü birden yatabiliyor. İlk defa ben. Gardıroplarda genelde bunu tercih ederim. Görüyor musun değil mi?
Ben de hep ondan.
Ben de bunu tercih ederim. Ben bir de yanına bunu koyayım. <laughs>
<laughs>
Halı koymadık bak. Hepsini unuttuk.
Ne benim yüzümden ya?
Unutturuyorsun.
Buraya da beyaz halımızı, buraya da mavi koyalım. Tamam mı? Tamamdır. Diyorum ki eşya yerleş...
Şeyden koymadık ama.
Neden?
Ay. Buraya şunlardan koymadık. Unuttuk.
Ha, doğru. Dur ben bir telefon hilemi yapabilir miyim?
Bir dakika ya.
Bitti ama artık. Dur arkadaşlar.
3 tane koyacağım arkadaşlar ben.
Tamam, ben bir telefon hilemi yapayım.
Tamam.
Arkadaşlar da öğrenmiş olsun.
Bir dakika. Kamera biraz hareket edebilir. Şimdi. <laughs>
Komple hareket etti. Sıkıntı olmamıştır diyor. Beni niye gösteriyorsun?
Bir dakika. Şunu koyalım.
Ayarlamamızı. Tamam.
Oy elim yoruldu.
Ama yani o düşer dedim.
<laughs>
Elinle tutacaksın. Ben hilemi yapana kadar bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Söylüyorum. Biraz unuttum da. Düşünmem gerek. Çok basit bir hile. Geneliniz biliyordur Toca Boca hayran olan ama daha yeni başlayanlar için telefon hilesi yapacağım.
Evet.
ASMR mı yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Evet.
Kafam gözüktü az önce benim. Evet.
Sıkıntı değil, benim de elim gözüküyor yani. Ben bunu göze alıyorum. Evet arkadaşlar, buradaki elmas hala duruyordu değil mi? Sen buradaki elması almamışsın. Evet, buradaki elması hemen şuradan birisinin eline veriyoruz. Kime vereyim?
Ver bir tane birisine.
Şu beyaz birleştirelim. Tamam arkadaşlar, az önce yanlışlıkla kapandı. Geri düzelttik. Şimdi
Biz birleştiririz.
birleştir. Benim birleştirme şeyim falan var ya. Daha ayar falan yapacağız. Onlar çok uzun. Tamam. Kız ne oynatıyorsun?
Daha iyi gözüküyor.
Açıl. Açıl susam açıl. Duy. Bak açıldı. Buradan. Nerede? Sen bunu niye attın?
Ne?
Altın konsol. Ha, burada gördüm. Gitmiş burada her şeyi dağıtmış.
Ama ben oyunu silip yaptım. Hala eskisi gibi kaldı.
O neden bilmiyorum.
Çünkü ben bu evi kullanmıyorum arkadaşlar. Öbür evi hep kullandığım için öbür eşyaları hep buraya atıyorum.
Ben de kullanmıyorum. Hiç kimse kullanmıyor. Sonra klasik çöplüğe gidiyoruz çünkü tüm hileler çöplükte yapılıyor.
Nerede? Arkadaşlar küçük bir sorun oldu. Şu kadarcık. Hemen düzelttik geldik.
Evet.
Evet, en son hilemize kalmıştık. Telefon, ay yanlış yere tıkladım. Telefon hilemizde kalmıştık. Hemen bu adamın elindeki işte tiyatrodan aldığımız elmasla bu altın konsolu alıyoruz. Sonra buraya gidiyoruz. Size iyice göstermek için böyle yapıyorum. Bu kutuyu alıyoruz. Evet, bu kutuyu aldık, buraya geldik. İçine bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Ve burayı açıp burada Toca Life şeyi var ya, işte görüyorsunuz. Ve bunu koyuyoruz ve önleri gördüğünüz gibi.
Aa!
Bir de bunların sesini dinletelim. Sesini açık mı?
Evet, ben dinleteyim. Bir dakika.
Dur ben basayım mı? Senin sesin açık mı ki?
Bilmem.
Bir aç bir.
Ha, açık değilmiş. Sesim açık değilmiş. Evet. <laughs> Bu bir tane bir
Evet, biraz bağıralım.
şeyin olduğu için.
Evet. Bakın onun hilesini de göstereyim. Nerede? Bunu çıkarıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ve o geliyor.
Evet.
Çok tatlı sesi var.
<laughs> Evet. İşte bunun
Bunun.
telefonu bu.
Evet.
Ama biz tabii ki de insanlarımız <laughs> telefonu alarak yapacağız.
<laughs> Evet. Biz öyle yapıyoruz. Sonra şimdi bunu
<laughs> Şimdi buna bakalım.
çok tatlış. Bu da neyin telefonu söyleyeyim mi? Bu da nerede? Şurada bir tane köpek olacaktı. Burada yok, sen yine dağıtmışsın. Bir ona bas.
Şimdi bunun sesi de böyle arkadaşlar. Evet.
Dur bitsin. Bak bu bunun şeyi diyebiliyorum.
Tamam.
Başkasını bilmiyorum.
Neyse şimdi küçük bir karton alalım. Onun içine koyalım telefonları. Çünkü dağılıyor.
Tamam. Şükran, bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bence evimizi yapalım. Diğer videoda da eşyaları alırız.
Tamam.
Sence?
Tamam, öyle yapalım. Şimdi bunu bir saat.
Bu telefon hilesini yaptık ya. Bunları da evimize götürelim. Sonra kapatalım videoyu bence.
Evet, sonra devamını getirelim.
Evet. İşte bu şekilde. Gel bakalım. Ne diyoruz? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
El salla. Bay bay.